İstanbul Times T V ekibi olarak bugünkü durağımız İstanbul'un Fatih ilçesi ve seçmenlere Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı ve neden diye soracağız. Bakalım seçmenlerin cevapları nasıl olacak, hep birlikte izliyoruz. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce İmamoğlu mu olmalı yoksa Mansur Yavaş mı?
Yani bence Tayyip Erdoğan olmalı.
Millet İttifakı'nın içerisinden sorsak?
Ee, yani ben ona bir şey diyemem. Ben ona bir şey diyemem. Kusura bakmayın.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
İkisi de olmaz.
İkisinin arasında bir seçenek sunsak?
Seçenek de olmaz abla.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Mansur Yavaş daha yakışır bence.
Neden Mansur Yavaş?
Yani duruşu, muruşu, İmamoğlu'ndan bir şey göremedik pek. Bir icraatını gördünüz mü siz? Ben göremedim yani. O varlığını koyamadı ortaya. O seçimlerdeki heyecanı, o şeyi yok. Göremiyorum yani.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Mansur Yavaş bence.
Niçin Mansur Yavaş?
<laughs> Bilmiyorum ama Mansur Yavaş bence seçeceğim.
Fark etmiyor benim için. Hepsine aynı şeyle bakıyorum yani. İlla bir tercih yapsam Mansur Yavaş derim.
Niçin Mansur Yavaş?
Yani İmamoğlu'ndan pek memnun değilim açıkçası. Büyükşehir Belediyesi'nin yönetmesinden. Onun için Mansur Yavaş belki daha iyi olur diye düşünüyorum.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı? Mansur Yavaş mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu olsun.
Neden?
E çünkü C H P artık Kılıçdaroğlu bitirdi. Biraz da o bitsin.
Sizce e, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Ya aynı fark etmez. Ha.
İkisinden birini seçme durumunuz var mı?
Yani en iyi oburu gelsin daha iyidir.
Hangisi? İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
Evet. E? Savaş.
Mansur Yavaş.
Evet.
Neden?
Ya bak, abla bak en iyi, en iyi partidedir. En iyi parti. İnşallah, inşallah güzel millet güzel olur yani. Ülkede.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Kim olursa olsun, isterse yok Kemal Kılıçdaroğlu olsun. Kemal Kılıçdaroğlu'yu ben istiyorum.
İki seçeneğimiz var. Mansur Yavaş mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu olsun, İmamoğlu olsun.
İmamoğlu neden?
İmamoğlu güzel insandır. Yani fikri güzel, parlak, fikri güzel, parlak. İnsana ayrımcılık yapmıyor. Binali Yıldırım geldi, onlar ayrımcılık yaptılar. Kadir Topbaş geldi, memleket İstanbul'u sattılar. Hepsini sattılar. Yani yıktılar. Bak hastaneyi yıktılar. Bak duruyor orada. Orada Vatan Caddesi'nde orada evini yıktılar, duruyor. Yani çok yerler sattılar yani. Vakıf vakıf yerlerin çoğunu sattılar yani. Yani değerlerimizi sattılar yani.
Adayları bilmiyorum.
Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu? İkisi arasında soruyorum.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Niçin Mansur Yavaş?
Bilmiyorum, o bana daha güvenilir geliyor. Yani İmamoğlu'nu tanımıyoruz. O genç, daha bir alternatif şeyler olabilir ama Mansur Yavaş'ın biraz daha şeyi var yani, e, bir güvenilirliği var. Onu desteklerim yani kesinlikle.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyelim? Ülkemiz için, hepimiz için. Rica ederim.
İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Ben e, kendi kanaatimce Mansur Yavaş.
Niçin Mansur Yavaş?
Yani e, doğru bir e, siyaset insanı olduğunu düşünüyorum. E, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı süresi içerisinde de e, çok iyi bir e, yani samimi bir şekilde yönettiğini e, kanaat ediyorum ben. Öyle görüyorum ve onun olmasını gerçekten istiyorum yani. İnşallah da olur. Rica ederim. Estağfurullah.
Bence hiçbiri olmamalı.
İkisinin arasında bir seçenek sunun.
Hiçbirini düşünemem yani. Mansur Yavaş daha iyi ondan bence.
Neden Mansur Yavaş?
Bence daha iyi olur. Çünkü öbürü pek iyi değil yani.
Bu hafta sonu erken seçim olsa, genel bir seçim, hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Ekrem Baba. Ekrem İmamoğlu. Kim o?
Niçin Ekrem İmamoğlu?
Vallahi onu beğeniyorum, hizmet.
Yani C H P mi demek istiyorsun?
Yok, Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu'yu seviyorum.
Niçin?
Seviyorum be adamı, karakteri, şey sesini. Gönlümüzü aldı adam. Heh. Bu kadar. İşim var, gidiyorum. Selametle. Allah razı olsun.
Fark etmez. Kim olursa olsun Tayyip Erdoğan kazanır.
Biz e, iki aday arasında soruyoruz. İkisinden hangisi?
Mansur, Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Daha istikrarlı, daha güçlü ondan dolayı.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Burada İstanbul Fatih.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı? İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı? İkisi arasında soruyoruz.
Vallahi e, İmamoğlu'ndan bir şey beklenmiyor ki. Mansur Yavaş'ın ne olduğunu bilmiyorum. Yani o, o hakkında yorum yapamıyorum yani.
İki seçenek arasından birisini söyleyebilir misin?
Mansur, Mansur Yavaş olabilir.
Niçin?
Yani en azından o da bir şeyler yapıyor kendi çapında. Ee, İmamoğlu e, A K P'nin yaptıkları şeyleri bozmaya çalışıyor. Mesela e, örnek verecek olursak metroları yani kendisinin yaptığını zannediyor. Halbuki daha önce başlamış olan şeyler. Değil mi? Yani onun devamı yani. O, onlara devam ettiriyor ancak ettirebiliyorsa tabii.
Vallahi C H P'nin mi? C H P'nin
İkisinin arasında hangisi?
ben ikisini de tercih etmem gerçeği.
Anket yapıyoruz. Seçenek olarak ikisi var ve hangisi olur?
Yani Kılıçdaroğlu oğlu olmasını isterim. Niye isterim? Çünkü C H P'nin kaybetmesini isterim her zaman. E, Kılıçdaroğlu e, olduğu sürece de bence C H P hep kaybeder.
Peki aday olarak Mansur Yavaş ve İmamoğlu olsa ne yapacaksınız?
Mansur Yavaş. Bence hiçbir fark olmaz. Yani çünkü C H P'nin e, belki yanlış biliyorum ama oturmuş belli kemik e, Oyları var diye düşünüyorum. Onun dışında yani Mansur Yavaş biraz daha, yani diğerlerine göre biraz daha olursa biraz daha iyi gibi geliyor bana.
Yani Millet İttifakı onlar arasında seçim yaparsa Mansur Yavaş. Adam en azından biraz daha net, yalanı yok, dolanı yok.
Neden?
Ekrem İmamoğlu'na adam komple yalan ya. Baştan aşağı yalan. Bu ne? Anta başka bir şey değil. Eğer C H P'de bir kişi ben seçenek olsa illa ya atıyorum Ekrem İmamoğlu ya Mansur Yavaş derseniz Mansur Yavaş derim.
Yavaş olmalı kesinlikle.
Neden Mansur Yavaş?
Yani onun yaptığı şeyleri ben daha çok beğeniyorum. Ne bileyim, İmamoğlu'nun vaatleri pek yerine getirilmedi. Mansur Yavaş daha yakın geliyor bana. Yani ben sürekli İstanbul'da yaşamama rağmen Ankara'daki olayları ben çok daha fazla iyi takip edebiliyorum. Onun, onların yaptığı şeyler bana çok daha cazip geliyor o yüzden.
Nerede ikamet ediyorsunuz?
Nasıl?
Nerede ikamet ediyorsunuz?
İstanbul'da.
Fatih.
Hayır, ben Bağcılar'da oturuyorum.
Valla onların bileceği iş yani. Artık kim çıkarsa çıksın ama, ama yine ben tahmin ediyorum bu millet Tayyip Erdoğan gibi bir başkanı kolay kolay yedirmez.
Kim olur ama?
Muhalif olarak büyük ihtimal aday e, Tayyip Erdoğan'ın karşısında büyük ihtimalle Mansur Yavaş'ı çıkartırlar. Öyle tahmin.
Niçin Mansur Yavaş?
Nasıl?
Neden Mansur Yavaş?
Onlar öyle daha uygun görüyorlar. Onların düşüncesi o galiba. Çünkü gazetelerde, televizyon yanlarında çıkan şeylere göre aday olarak onu göstermek istiyorlar galiba.
Mansur Yavaş diyorlar. Mansur Yavaş icraatları çok. Yani Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu'nun o kadar beklentimiz yok yani. Rica ederim.
Evet, bu kız kır, bu kız kırılmaz ama sağlam yani. Sağlam bir yapısı var.
<laughs> Merhabalar. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı? Mansur Yavaş mı, İmamoğlu mu?
Ee, bence e, ben sol görüşlü bir insanım. Mansur Yavaş'tan yana oyumu kullanıyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü daha adaletli, daha dürüst, daha ilkelerine bağlı bir adam olduğu için, bir insan olduğu için. Onun için Mansur Yavaş diyorum. Ben teşekkür ederim.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? Mansur Yavaş mı, İmamoğlu mu?
Ya şu an mesela Mansur Yavaş bence daha önemli. Çünkü Ankara için e, duyduğum kadarıyla daha iyi şeyler yapıyor ama
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
İmamoğlu olması gerek.
Neden?
Çünkü niye? Ee, yani büyükşehirde aldığı oy oranını ben mesela İmamoğlu'na verdim. Ben de kendim sosyal demokratım. Ee, aldığı oy oranına bak. Bir de büyükşehirde e, A K P'nin e, meclis çoğunluğu olmasına rağmen bir takım şeyler yapıyor. Cumhurbaşkanı ve hükümet bunu engelliyor. Ondan dolayı da bunun eli kolu bağlı. Bir şey yapamıyor. Yani sen Cumhurbaşkanısın. Buradaki yerel belediye başkanı. Sen ne yapman lazım? Eşit eşit davranman gerekiyor. Çünkü sen bizim Cumhurbaşkanımızsın. O zaman eşitçi olman lazım. Ama eşitçi değilsin. Teşekkür ederim.
Bence Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Daha iyi. Ben teşekkür ederim.
Çay ikram edeyim, çay.
Merhabalar.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu
İstanbul'u kazanınca gerçekten mükemmel bir performans gösterdi. Bu performansın devam edeceğini düşünüyorum ben. O yüzden Mansur, e, Ekrem İmamoğlu diyorum.
Mansur Yavaşoğlu şimdi belediye başkanı. Ankara'yı demiyor mu?
Cumhurbaşkanı adayı hangisi olmalı sizce?
İmamoğlu'nu diyorlar, bilmiyorum. Öyle diyorlar ama ama kısmet nasip, hangisi kazanır, hangisi kazanmaz onu bilemem.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yani siz ne düşünüyorsunuz?
Efendim?
Siz ne düşünüyorsunuz?
İmamoğlu diyorlar. Mansur Yavaşoğlu'nu demiyorlar. İmamoğlu kazansın diyorlar.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu olsun diyorlar. Efendim?
Neden İmamoğlu?
Demek ki seviyorlar yani. Arada bir sevgi saygı var efendim.
Sizin kendi görüşünüz nedir? Kendi görüşünüz nedir?
Ha, o da bir, ben seviyorum, iyi bir insan. Yani benim görüşüm, seviyorum, iyi bir insan. Mansur Yavaş'la da hiç konuşmadım, merhabalaşmadım. Ama o Zincirlikuyu'da görüştük, dertleştik. Cenazeye gelmişti. Bir tiyatrocu arkadaş ölmüştü de. Orada görüştük Zincirlikuyu'da.
İmamoğlu olsun.
Neden?
Ee, çünkü o çok zıplıyor. Ee, seçilmez zannediyorum.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
İmamoğlu.
Neden?
Onun bir yere çakılması gerekiyor. Her şey çok güzel oldu ya İstanbul'da gördüğümüz kadarıyla. Biraz da onun nasıl çok güzel olduğunu görelim. Rica ederim.
Bence ikisi de başarısız olur.
Seçenek arasından birini söyleyebilir misiniz? Hangisi aday olmalı?
Bence Bence Mansur Yavaş daha ağır basıyor.
Veya hangisi aday olur? Neden?
Çünkü e, sağ tarafa daha ağırlıklı görüşleri. Ondan dolayı bir şey değil.
İmamoğlu olmalı bence.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu nasıl söyleyeyim, hem daha pop, popülist bir adam, bir de Mansur Yavaş eski milliyetçi olduğu için bazı kesimler vermez yani. Türk milliyetçisi olmayanlar vermez yani Mansur Yavaş'a. Bir de Ekrem İmamoğlu daha ön planda.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Bana göre C H P'nin hiçbir adayı yok. Yani anlayan anladı. Yani yok, adayı yok, bulamıyor.
Yani bu iki seçenek arasında hangisini tercih eder?
Ekrem İmamoğlu. Kesinlikle.
Neden?
Daha daha dış güçlerle daha bağlantılı olduğuna inandığım için Ekrem İmamoğlu. Bir projedir yani bana göre. Kendi fikrim.
Bir seçenek sunulsa hangisi olmalı?
Mansur Yavaş'a veririm. Bu biraz daha çalışkan.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bence hiçbir şey biri olmasa daha iyi. Hiçbiri.
İkisi arasında bir seçenek sunulsa, sunulsa ne dersiniz?
Bence de ben buna cevap veremeyeceğim.
İkisi arasında bir seçenek sunamıyor musunuz?
Yok, çünkü ben AK Parti taraftarıyım onun için.
AK Parti'nin karşısında hangisi olmalı?
Yok, karşısında kimse yok.
Ee,
Bence İmamoğlu olmalı.
Neden İmamoğlu?
O daha şeyli bence. Yani ben, ben fikrim olarak İmamoğlu olmalı.
Ya şu anda belki de Ekrem İmamoğlu biraz böyle favori görünebilir ama Mansur Yavaş olsa daha iyi.
Neden?
Ya çünkü e, Ekrem İmamoğlu'nda öyle bir ışık göremiyorum. Ama Mansur Yavaş belki onda bir ışık görünüyor gibi yani, öyle söyleyeyim.
İkisinin de olmaması gerekiyor. AK Parti'den Büyükşehir Belediyesi Başkanı seçilmiş olsaydı eğer daha rahat yönetilebilirdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Peki ikisinden birisini seçmek durumda olursanız hangisini seçerdiniz?
Yani ikisinden biri de olsaydı yine de Ekrem İmamoğlu seçmezdim yani. Mansur Yavaş olurdu diye.
Neden Mansur Yavaş olurdu?
Ne bileyim, bu İstanbul'un düzeni bir değişirdi herhalde ya. İş konusunda, işsizlik konusunda. O şekilde düşünüyorum.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Şimdi Mansur Yavaş'ın e, birkaç olayına şahit oldum. Bu zaten kendi diliyle. Hani ben birçok kanalları takip ediyorum. C H P'yi de takip ederim, Halk T V'yi de takip ederim. Ben Türk'üm, ben herkesi takip ederim. Önemli olan burada insanı doğrularla ikna edebilmek. Yalanlara karnımız tok. Eskiden mesela bir tane bakan giderdi bir memlekete. O memleketin huyunu suyunu bilirdi. Ona göre icraat yapardı, konuşma yapardı ama icraat yapmazdı. Ama şimdi misal veriyorum. Sayın Mansur Yavaş Ankara'da bir tane binanın yok yirmi katlı bilmem şeyinde yok beş katını ekstra yapmış diye yirmi milyon T L senin bu işlerde olmaman lazım. Sen bir başkansın.
Peki siz hangisini tercih ederdiniz?
Şimdi Ekrem İmamoğlu o da güzel değil. Yani onu da beğenmiyorum. Neden beğenmiyorum? Ya bir insanın bir yürüme yolu olur hanımefendi. Bir yol olur. Kararlılık yolu. Ben bunlara baktığım zaman kararlılık yolu göremiyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu daha başkanlık olur olmaz bana şeyi verin, anahtarı verin, anahtarı verin diye yalvaran adam anahtarı aldıktan bir hafta sonra adam tatile çıkıyor. Saçmalık.
İki seçenek arasında hangi seçeneği değerlendirirdiniz?
İkisi de seçenek değil. İkisi de boş. İkisi de Türkiye'yi yutmak için çalışan insanlar.
Bir değerlendirme yapacak olsak.
Yo, değerlen bak hanımefendi, iyi insanlar için değerlendirme yapılır. Hani Türkiye'yi ileriye taşıyacak insanlar için değerlendirme yaparım. Şimdi ikisi de ileriye değil. Bunlar geriye götüren. Ben niye değerlendirme yapayım ki bunlara?
Peki kim olmalı Millet İttifakı'ndan aday? Cumhur
<laughs> Tamam. Anket mi yapıyorsunuz? Şimdi anketle ilgili ne, ne cevap verebilirim ki yani?
Yani Millet İttifakı, İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı o zaman diyelim?
Yani aralarında Kemal Kılıçdaroğlu olsun.
İki seçeneği kabul etmiyorsun.
Neden?
Neden Kemal?
Çok zayıf. Zayıf. Pasif kalıyor. Yani birçok konuda pasif kalabiliyor. Konuşmaları itici, çekici değil.
Peki Mansur Yavaş mı İmamoğlu mu? Benim.
Ben buna cevap vermesem. Çünkü siz sadece bunu mu çekip koyacaksınız?
Hayır, hepsini koyacağız ama iki seçeneğin arasında bir seçenek hakkımız var. Yani hangisini?
Şimdi benim şahsi görüşüm, yani gerçekten ikisini inanın şey olarak beğenmiyorum. Çünkü biri Kemal Kılıçdaroğlu başkan olmayacağım diyerek Deniz Baykal'ı devirtip kasetle gelen bir parti lideri ilk gün olmayacağım dedi, ikinci gün parti başkanı oturdu koltuğa. Yani bir günde bir başkan bu kadar hızlı değişmemesi lazım. İmamoğlu sanki biraz daha iyi Kemal Kılıç şeyden Kılıçdaroğlu'ndan.
Neden?
Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu şunu söyleyeyim. O bir kere koltuğunu vermiş başkasına. O emir, emirleri hiçbiri ondan çıkmıyor. Yani bu bir kesin. Ama belki İmamoğlu eğer öyle bir söz vermemişse büyük ağababalarına, hani onun gelmesi bizim için daha belki iyi olabilir. Ama ben AK Partili olarak söylüyorum tabii.
Neden? Neden İmamoğlu?
Nasıl?
Neden İmamoğlu?
İyi. Neden iyi?
Neden?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu'nu çok seviyoruz. Ondan elinden geleni yapıyor Ekrem İmamoğlu.
Bence ikisi de olmamalı. Ama hangisi olursa olsun e, Recep Tayyip Erdoğan kazanır.
Peki ikisi arasında bir seçenek yapacak olsak hangisi olmalı?
Yani Ekrem İmamoğlu olursa e, diğer adayın işi çok kolaylaşır.
Mansur Yavaş mı diyoruz?
Yok, Ekrem İmamoğlu olsun bence.
Neden İmamoğlu?
İşi kolay olsun diye. Seçimin sonucu kolay olsun diye.
Bence Ekrem İmamoğlu'dur.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Bilmiyorum, daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum.
Ben Mansur Yavaş'tan yanayım.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü Mansur Yavaş'ı daha samimi buluyorum, daha içten buluyorum. Ankara'da yaptıkları ortada. Yani Ekrem İmamoğlu'nu o kadar Mansur Yavaş gibi samimi bulamıyorum maalesef. Ben Mansur Yavaş olacağını düşünüyorum. İnşallah Mansur Yavaş olacak.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Yani Mansur Yavaş olursa alır.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü Anadolu çocuğu, kökeni M H P'den geldiği için yani e, ülkücülerin birçoğu da benim şahsen ben siyasette uğraşan bir adam değilim. Ama benim arkadaşlarımın hepsi e, ülkücü kökenli olan arkadaşlarım var. Hep yani Mansur Yavaş'ı tercih ediyorlar. Yani rica ederim, iyi günler.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı olmalı?
Ee, Mansur Yavaş olursa bence daha başarılı bir e, aday seçmiş olurlar yani.
Neden Mansur Yavaş?
Daha dürüst. Ben dürüstlüğüne, yani Ankara'da yaşamıyorum ama izlediğim haberler, gördüğüm e, başarıları İstanbul'dan çok daha iyi. E, dün metrolar olabilir. Tabii elektrik kesilecektir, olabilir ama e, işte bir altı bin taksinin peşine düşmek yerine bu vatandaşa hizmet vermek daha iyi.
Bence Mansur Yavaş ya. Aday olursa sıkıntısı olur başbakan bakanın.
Sizce C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş?
Ben o- inanın o kadar ilgilenmiyorum ki. Yani kim dediniz, bir daha söyleyin.
Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mansur Yavaş mı? C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı.
Yavaş Cumhurbaşkanı adayı. Yani yorum bile yapmak istemiyorum.
Neden? İki seçenekten birini söyleyemez misiniz?
Mansur Yavaş diyeyim o zaman.
Peki, yani Mansur Yavaş dediniz ama neden?
Bir bilgim bile yok yani. İşte bilgim yok yani. Yani tanımıyorum bile. Yani bir araştırma bile yapmadım yani.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.